arkadaşlar. Bugün sizlere deodorant demomuzdan ve e, gel serisinin koltuk altı deodorant, bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki 12-13 yaşına gelmiş çocuklarımız, ergenlik dönemine girmiş çocuklarımız bile artık çok yoğun deodorant kullanıyor. Ve koltuk altlarında maalesef ki e, gözenekler tıkanabiliyor. Orada çok kıymetli lenflerimiz var. Onlar zarar gördüğünde de sıkıntılı hastalıklar meydana gelebiliyor. Şimdi burada X marka bir deodorant görüyorsunuz. Böyle bir ambalaj kağıdına sıkıyorum. Şu şekilde. Evet. Şu diğer tarafa da GH serisinin deodorantını sıkıyorum ve bu deodorantın içerisinde alkol yok, alüminyum yok. Aynı zamanda çok özel bileşenler var. Ney? Bunlar mesela beyaz çay gibi, e, yaban mersini gibi doğal çok güzel antioksidanlar da var aynı zamanda. Ve e, ambalajımızın burasına da bu deodoranttan sıkıyoruz. Aynı zamanda Rolon hali de var burada. Gerçekten de e, 8-10 saat etkili deodorantımız, Rolonumuz 48 saat etkili. Şimdi mesela şöyle bir elime peçete aldım. Şimdi X marka olan deodorantı şöyle siliyorum. Düşün ambalaj kağıdının bütün boyasını aldı. İçerisinde ne var bilmiyoruz. Daha sonra dediğim gibi türlü türlü hastalıklar, alerjiler, lenflerde sıkıntı meydana geliyor. Burada da en meydana durantını gel serisini istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada ambalajda hiçbir şey yokken burada tamamen boya gitti.